Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İstersen al sat, istersen al yat. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Hemen anlatacağız. Başlamadan önce yasal uyarıda bulunalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını da okumanız gerekmekte. Yani arkadaşlar alıp satmak, alıp yatmak sizin isteğinize, sizin kararınıza bağlı. Biz sadece bir grafiği açıyoruz ve grafikten anladığımız şeyleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bu hissemizin grafiğinde de arkadaşlar alıp satmalık ve alıp yatmalık bir durum var. Bu durumu izah etmeye çalışacağız sizlere. Şimdi hissemizin sol üstte görüyorsunuz Alka kodlu Alkim kağıt hissesi olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi hissemizde şu yatay sarı çizgiyi bir takip edin. En düşük seviye neymiş? 5.32'ymiş. Daha sonra genel birkaç kere dokunduğu bir seviye varmış. 6.16. Yine farklı bir seviye arkadaşlar 6.46 seviyesi var. İşte hissemiz 6.46'ya ne zaman gelmiş arkadaşlar? 6.33 seviyesine bundan birkaç gün önce dokunuyor. Daha önce de farklı zaman aralıklarında dokunmuşluğu var. Yani önemli bir seviye arkadaşlar 6.33. Hemen çizgimizi bir koyalım. 6.35'e 36'ya koyduk. Bunun rengini biz mavi yapalım. Şimdi küçülttük. Mavi çizgimizi grafikte görüyorsunuz. Yani hissemizin şu anda bulunduğu konum aslında dip seviyeler arkadaşlar. Dip seviyelerden hissemiz ne yapıyor? Dün son seans gününde yeşili yakmış, yukarıya yönelmiş durumda. Dünün yani 2 gün öncesinin dip seviyesini, kapanış seviyesini aşmış durumda arkadaşlar. Tabii ki bizim sistemimize göre, oluşturduğumuz sisteme göre bu beyaz çizgimizin üstünde kalın yeşil mumun belirmesi gerekiyor arkadaşlar. Günü o şekilde kapatması gerekiyor. Henüz tam sinyal gelmemiş ama yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş. Bir de anladığımız şey şu arkadaşlar. Endeksimiz pozitif olduğu sürece hissemiz de pozitifliğe bürünmekte. Yani endeks nereye, hissemiz oraya der gibi bir hali var. Şimdi bu al sat olayına gelecek olursak şu andaki bulunduğumuz yerden aldığımızı varsayalım arkadaşlar. Bize verebileceği rakam neymiş? Son zamanlarda oluşturduğu tepe noktalarına baktığımız zaman bize arkadaşlar 3-5 gün içerisinde verebileceği yüzdelik kar oranı kaçmış? %10 ve %15 civarı arkadaşlar. Yine al yatlık mı al satlık mı buna kendiniz karar verin. Daha önceki <clears throat> tepe seviyelerimiz ortalama kaçmış arkadaşlar? 10,54'ü gösteriyor. 10,54'e yine cetvelimizi götürelim şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz.
10,54'lere geldiğimiz zaman, 50'ye geldiğimiz zaman bizim kar oranımız %60'a çıkmakta arkadaşlar. %60 bize kar oranı vermekte. Kısa vadede mi uzun vadede mi sorusunun cevabı hissemizin biraz da geçmişinde saklı. Ne demek istiyoruz? Arkadaşlar birazcık geriye gittiğimiz zaman hissemizin belli zamanlarda belli atraksiyonları oluyormuş. İşte o atraksiyonun bir tanesini şimdi sizlerle birlikte yine cetvelimizle ölçeceğiz. Ne yaptık arkadaşlar? Cetvelimizi aldık, belli bir noktadan zirveye taşıdık ve 295 gün ilerledik. 295 gün içerisinde hissemizin %1011 oranında yani 10 kat yükseldiğini gördük arkadaşlar. Yani 1 milyon koyuyormuşsunuz, 10 milyon alıyormuşsunuz. Ama bunu ne zaman yapmış? 2022 yılında yapmış arkadaşlar. Tekrar yapabilir mi? Tekrar yapma ihtimali elbette var. Yapmama ihtimali de var. Şunu da söyleyelim. Bu mavi çizgimiz olan 6.36'nın daha da altına düşme ihtimali var mı? Her hissemizin yine var arkadaşlar. Her şey olabiliyor. Bir patron satışı oluyor, bir fabrika yanıyor, bir şey oluyor veya ülke gündemi değişiyor, dünya gündemi değişiyor, savaşlar artıyor vesaire. Hisseler çakılabiliyor. Her şey mümkün arkadaşlar. Ama biz genel mantık çerçevesinde söylemek istediklerimizi söyledik. Vermemiz gereken seviyeleri de verdik arkadaşlar. Umarız hissemiz kısa vadede güzel seviyelere ulaşır diyelim ki bunun başlangıcını da dün yapmış. Umarız devamı gelir arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ederiz. Videomuzu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.